Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili seyircilerimiz. YouTube kanalımızda çok önemli bir konuğu ağırlıyoruz. Bursaspor Teknik Direktörü ve Beşiktaş'ın efsane oyuncusu İbrahim Üzülmez bizimle. İbrahim Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol kırmadığınız için bizi. Hocam önce Bursaspor dedim. Çünkü şu anda iki takım çıkardınız. Üçüncü takımı çıkarmak için bir mücadele veriyorsunuz. Şu anda Bursaspor'un durumu nedir? Onunla ilgili birkaç cümle almak isterim sizden.
Ayın 8'inde başladık. Yani yavaş yavaş oyuncular da antrenmanlara konsantre olmaya başladılar. Bir an önce maçların başlayıp ve bitmesini istiyorlar. Tabii ki Bursaspor olarak hedefimiz şampiyonluk. Benim için de iyi bir deneyim olacak. Bursaspor'da şampiyonluk yaşamak, Çaykur Rizespor ve Gençler Birliği'nden sonra da aynı başarıyı burada yakalamak kariyer anlamında da bizim için çok önemli olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla kolay değil tabii ki. Rakiplerimiz var. Rakiplerimiz de en az bizim kadar bu düşünce içerisinde çalışmalarını sürdürüyorlar. Oyuncularımızla yaptığımız görüşmelerde bu pandemiden sonra biraz mental anlamda sıkıntılar vardı. Ama yavaş yavaş artık onu da aşmaya başladık. Çalışmalarımız dolu dizgin gidiyor ve Bursaspor camiasının da beklentileri var tabii ki. Bursaspor'un en azından Süper Lig'de her olması gerektiğini her fırsatta dile getiriyorum. Bu potansiyeli olan bu camiasının, bu büyük taraftar kitlesine sahip bir camianın en azından Süper Lig'de başarılı olması gerekiyordu. Ama maddi ve manevi olarak yapılan geçmişteki hatalar vesaire Bursaspor'un şu anda en azından bu ligden üst lige çıkmasıyla ilgili verdiğimiz mücadele de bizim için önemli olduğunu düşünüyorum. Süper Lig yolunda özellikle bu pandemiden önce avantajımız vardı. İç saha maçlarında hem Boluspor hem Altay hem de İstanbulspor maçlarında kaybettiğimiz puanlar vardı. Ama her şeye rağmen bu ligin en büyük şampiyonluk adaylarından birisinin Bursaspor olduğunu belirtmek lazım. Oyuncularımızla beraber bu pozitif görüntüyü ortaya çıkartmak, bundan sonraki 6 haftalık süre içerisinde hem antrenmanlarda hem de maçlara en iyi şekilde hazırlanıp Bursaspor'u istediğimiz hedeflere ulaştırmak en büyük dileğimiz, gayemiz, arzumuz bu yönde.
Evet.
İnşallah başarırız.
İnşallah hocam şöyle ben bir baktım, Keçiören deplasmanınız, Giresun ve Hatay deplasmanınız var. İçeride de Adana, Altınordu ve Menemen maçlarınız var.
Adana, Giresun, Altay. Evet, evet, Menemen, Menemen, Altay.
Ve bir puan da geridesiniz. Şu anda ilk ikiden diyorum ben. Yani Hatay'ı saymazsam bir puan.
Evet.
Siz kiminle çekişirsiniz diye düşünüyorsunuz ilk iki için?
Yani ilk iki içerisinde tabii ki bir Hatay'ın bir anlamında bir avantajı var. Hatay o avantajı iyi de kullandı.
Var.
Mehmet Hoca'nın gelişiyle beraber saha içerisinde çok fazla gol atmayan ama 1-0, 1-0'larla maçları kapatan bir görüntü içerisinde. Dolayısıyla Hatay takımının bu ligden çıkmasıyla ilgili bir avantajı var. Bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz. Ve ikinci sıradaki Süper Lig'e çıkma anlamındaki takımların birbirine eşit şanslar olduğunu düşünüyorum. Hem Erzurumspor'un hem bizim hem Akhisar hem de arkasından gelebilecek Altay gibi Karagümrük ve Adana Demirspor takımlarının da en az şansları olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bizim Keçiören deplasmanından sonra içeride oynayacağımız Adanaspor ve bir Giresun deplasmanından sonra da 2 hafta üst üste içeride oynayacağımız Altınordu ve Menemen maçları var ki bu maçlar bizim için de kaderimizi belirleyen maçlar olacağını düşünüyorum.
İçeride oynuyorsunuz.
Biz oyuncularımıza güveniyoruz. Çok deneyimli oyuncularımız var. Serdar Özkan gibi, Selçuk gibi, Traore gibi, Sivasspor'dan aldığımız Traore gibi oyuncular, çok deneyimli oyuncularımız var. Tabii ki futbolda bir gerçek var. Evet, yetenekli bir takımız, kaliteli bir takımız. Bunu ben oyuncularımıza da hep söylüyorum. Ama yetenek ve kalitenin ön plana çıkması için, yetenek ve kalitenin maç kazandırması için saha içerisinde rakipler kadar mücadele etmemiz lazım ve rakipler kadar dirençli olmamız gerektiğini oyuncularımıza söylüyorum. Ve belki pandemiden önce zaman zaman içeride Boluspor beraberliğinden sonra böyle bir kendi öz eleştirimizi yapmamız gerektiği haftalarda o haftalar. Ama şimdi pandemiden sonra en azından oyuncularımızın bu 6 haftalık süre içerisinde hem bireysel anlamda kalitelerini ortaya çıkartıp hem de takım olarak takımdaşlık kimliğini ön plana çıkartıp avantajı yakalamak istiyoruz. Ama o soruda bir kere daha geriye dönüp de işte hangi takım daha şampiyonluk anlamında şanslı dediğiniz zaman da ben bu 4-5 takımın eşit şartlarda şanslı olduğunu düşünüyorum. Hatay'ın 1-2 adım önde olduğunu söyleyebiliriz ama ikincilik için bütün takımların aynı anlamda eşit şansa sahip olduğunu düşünüyorum. En az hata yapan takımın, en az hasar, puansız, puan anlamında sıkıntı yaşamayan takımın Hatay'la beraber Süper Lig'e çıkacağını düşünüyorum. Bu anlamda da tecrübeli takımların, biraz daha deneyimli takımların burada avantaj yakalayabileceğine inanıyorum. Yalnız tecrübe derken sadece biz değil, Adana Demirspor takımında da ve Akhisar takımında da çok deneyimli oyuncular ve Erzurumspor, Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor'un da çok tecrübeli ve deneyimli oyuncular ve deneyimli bir de teknik adamları var. Bakalım bu yarış iyi olsun. Fair play içerisinde güzelliklerin olduğu, futbolun olduğu, hakem hatalarının olmadığı. Çünkü zaman zaman bu ligde çok fazla hakem hataları oluyor. Lehimize oluyor, aleyhimize oluyor.
Hele ki lehimize olan hatalar var, çok bariz hatalar var ki ama inşallah bundan sonraki hafta haftalık süre içerisinde bütün takımların kaderi önemlidir tabii ki. Gelecekle ilgili takımlar planlama yapıyor. Maddi olarak takımlar bir şekilde bu sıkıntılı sürecin içerisinde çıkmaya çalışıyor. Herkesin hedefleri var. Bu hedefler doğrultusunda maçların güzel olması ve hakemlerin ön plana çıkmaması, sadece ve sadece fair play içerisinde güzel maçların, müsabakaların olmasını temenni ediyorum. En büyük dileğim de bu. Ama bu dilek içerisinde de tabii ki Bursaspor'un geldiğimiz bu noktada sağlıklı bir şekilde limana yanaştırmak isteğimiz, düşüncemiz bu yönde. İnşallah da bunu başarırız.
İnşallah hocam, tabii bütün takımlara başarılar diliyorum. Burada şunu söyleyeceğim. Tecrübeli takım, yani biraz yaşlı bir kadronuz var. Galiba o son haftalarda yaşlı kadro tecrübesini mi kullanacak diye bir soracağım.
Doğru.
Bir de son dönemde basına yansıyan bazı haberler var. Sizin de kulağınıza gelmiştir. İşte Burak Kapacak'la ilgili transfer teklifleri. Bu tür duyumlar, bu tür bir teklif vesaire bir şey var mı hocam? Genç oyuncularınız da var çünkü.
Yani tabii ki bu oyun genç oyuncularımızla ilgili her iki önümüzdeki dönemlerde yabancı sınırının biraz daha azalacağını düşünürsek genç oyunculara zaman zaman bu tür medyada çıkan haberler oluyor. Ama bilmiyorum tabii ki şu anda beni bir iki kişi aradı ama bu menajer kanalıyla arayanlar. Ben o konuyla ilgili çok fazla Haldun abi çok fazla girmek istemiyorum.
Doğru.
Tabii başkanla kulüp başkanları arasında oyuncu istenip istenmediğiyle ilgili telefon görüşmeleri olacaktır. Ama deneyimli bir kardeşimiz, yetenekli bir kardeşimiz. Zaman zaman bize de önemli maçlar çıkardı Burak Kapacak. Potansiyeli de olan, geleceği de olan bir kardeşimiz ama şunu belirtmek lazım. Tabii ki çok çalışması gerekiyor. Futbolda yetenek evet var ama o yeteneği daha fazla perçinleştirmesi için, daha fazla geliştirmesi için yapması gerekenler çok çalışması gerekiyor Burak'ın. Bu anlamda kendisine destek veriyoruz, yardımcı oluyoruz. İnşallah da Bursaspor şampiyon olduktan sonra daha önemli yerlere gidebilir. Önce bizi şampiyon yapması gerekiyor. Ben kendisine de bunu söylüyorum. Önce 6 haftalık süre içerisinde kendi maksimum kapasiteni ortaya koyup bu takımı şampiyon yapıp ondan sonra tabii ki oturup konuşulabilecek şeyler bunlar. Daha iyi yerlerde olması tabii ki hepimizin isteği, dileği, arzusu. Bursaspor da büyük bir camia tabii ki. Ama oyuncunun da şampiyonluk kazanmış ve Süper Lig'de şampiyonluk yaşamış bir camia Bursaspor camiası.
Tabii tabii. Şampiyonluk kazanmış bir camia tabii ligde.
Dolayısıyla keşke Burak'ın Bursaspor'dan Avrupa'nın önemli camialarına gitse. Düşüncemiz, isteğimiz bu yönde ama tabii ki şunu belirtmek lazım. Bu kardeşlerimize destek olmak için evet büyük oyuncudan ziyade eksikleri söylemek gerekiyor. Burak'ın da eksikleri var. Eksiklerini gidermesi gerekiyor. Eksikleri giderdiği takdirde de önemli potansiyelleri de olan bir oyuncumuz. Umarım sezon sonu bununla ilgili konuşulur. Ama şunu söyleyeyim, bu zamanlar 6 haftalık süre içerisinde Oyuncuların, tecrübeli oyuncuların devreye girmesi gerekiyor. Tecrübeli oyuncular hem saha içerisinde hem saha dışındaki bu kısa, çünkü kısa bir süremiz var.
Doğru. 6 hafta.
Yani maçlar başladığı zaman 6 hafta. Yani o 6 haftanın da 1,5 aylık bir periyoda tekabül ediyor ve dolayısıyla bu anlamda tecrübeli oyuncuların devreye girmesi gerekiyor. İşte o anlamda bizim tecrübeli oyuncularımız var. Özer, Selçuk Şahin, Serdar, Traore gibi, Anıl gibi çok deneyimli ve tecrübeli oyuncularımız var. İşte bu oyuncuların şu anda devreye girmeleri ve işte konuşuyoruz tabii ki bireysel anlamda. İyi geldik. Pandemiden sonra iyi geldik. Antrenmanlara iyi geldik. Mental anlamında iyi geldik. Oyuncuların da katılımı gayet iyi. Bu anlamda onlar da üstüne düşen görevi yerine getireceklerdir ve Bursaspor istediği hedeflere ulaştırmak, bunu başarabilecek kapasitemiz de var, yeteneğimiz de var. Yalnız burada altını çizmek gerekiyor. Şimdi Altınordu gibi takımlar ve Menemen gibi takımlar iç saha ve dış de, yani bizim sahamıza geldikleri zaman en azından Bursaspor takımına karşı dirençli oluyorlar. Yeri geliyor Altınordu takımı 117-118 kilometre koşabiliyor. Menemen takımı da aynı şekilde genç oyuncular çok fazla enerjiyle oynuyorlar. Çok fazla mücadele eden takımlar bu takımlar. Keza ilk oynayacağımız Keçiören takımı için de aynı şeyi söyleyebiliriz.
Doğru.
Dolayısıyla bu takımlar enerjiyle ortaya çıkan takımlar, coşkulu oynayan takımlar, mücadele eden takımlar. Bizim de en azından yeteneğimizin ön plana çıkması için, kalitemizin ön plana çıkması için en az saha içerisinde rakipler kadar mücadele etmemiz gerekiyor. Ki mücadele etmen gerekiyor ki bu kalitemiz çıksın.
Koşmanız lazım, mücadele etmeniz lazım.
Kimin kalitesi çıksın? Serdar Özkan'ın, Burak Kapacak'ın, Traore'nin çıkması lazım, Özer'in çıkması lazım ki işte biz orada fark yaratırız. Biz de onun düşüncesi içerisinde çalışmalarımıza başladık. Umarım geri dönüşümüz iyi olur.
Hayırlısı olsun hocam. Şimdi biraz biz nostalji yapalım biraz Beşiktaş dönemi, ya daha doğrusu Beşiktaş değil, sizin 3 önemli takımınız var. Karabük başlangıç diyelim, yani diğerlerini saymıyorum ama Gaziantep, Beşiktaş. Tabii Beşiktaş'ta 11 yıl ve efsane olduğunuz bir kulüp Beşiktaş kulübü. Önce şunu söyleyeceğim, yani hani yiğit namıyla anılır derler. Bu Deli İbrahim lafı nereden çıktı hocam? Kim bunu böyle söyledi önce? Taraftar mı yaptı yoksa herhangi bir yerden mi çıktı?
Abi taraftar yaptı onu. İlk geldiğimiz zaman 2001 yılında saha içerisinde böyle enerjisiyle ön plana çıkan bir genç oyuncu var.
Doğru.
Oyunun her tarafına basıyor, mücadele ediyor, agresif bir şekilde rakibi bozmaya çalışıyor. Gençliğimiz de vardı o dönemler. Bir sağa gidiyoruz, bir sola gidiyoruz. Saçlarımız da o zaman biraz da uzun, gene uzun, biraz bağladık şu anda da.
<laughs> Evet. Yine uzun uzun, yine uzun, yine uzun.
Gene uzun.
<laughs>
Taraftar ondan sonra bir tezahürat başladı. Özellikle biliriz, sen de yakından takip edersin. Eski İnönü Stadı'nda kapalı tribünler vardı orada.
Bilmez miyim?
İşte oradan o Deli İbrahim diye bir coşkuyla başladılar. Biz de o zaman o mutluluğu işte şimdi yeni gelmişsin, büyük bir camia, büyük camiada kendini kabul ettirmek istiyorsun, oynamak istiyorsun. Çok fazla enerjiyle oynuyorsun. Taraftar da böyle bir lakap taktı. Hiçbir zaman da rahatsız olmadım. Demek ki yani saha içerisinde verdiğimiz bu enerji, bu coşku, bu mücadele, bu gayretten dolayı da taraftarımızın böyle bir lakabı oldu. Zaman zaman bu tür lakaplar oyunculara takılıyor. Önemli olan burada samimiyettir. Ama bizim Karadeniz'de hep söylediğim bir laf vardır. İnsanın hasına deli derler diye. Bilmiyorum <laughs> sen duydun mu?
<laughs> Güzel, güzel.
İnsanın hasına yiğidine deli derler bizim Karadeniz'de. Biz de o anlamda işimizi yapmaya çalıştık yani.
Peki hocam, gerçekten yani yiğit namıyla anılır diye bir söz var.
Namıyla anılır, evet.
Namı evet, güzel bir namı. Şimdi hocam biraz dönelim futbolculuğa. Bir 100. yıl şampiyonluğu var ki o kadro unutulmaz bir kadro. Oradan bize aktaracağın bir şeyler var mı? Çünkü o unutulmaz bir an çünkü.
Yani 100. yıl kadrosu, evet, o süreç içerisinde bence en önemli kadrolardan birisiydi. Şimdi bireysel anlamda çok yetenekli oyuncular vardı. Başımızda çok deneyimli bir teknik adam vardı, Lucescu. O sene bizim bir Chelsea deplasmanımız vardı ki Şampiyonlar Ligi'nde çok önemli bir galibiyet almıştık. Yani 100. yıldaki kadro belki de Beşiktaş'ın gelebilecek en önemli kadrolardan olduğunu düşünüyorum. Hem teknik adam, hem oyuncu grubu, hem oradaki potansiyel olarak çok önemli işler yapan oyunculardan kuruluydu. Sergen bunların başında. Şu anda da teknik adam olarak takımının başında. Yani 100. yılda şöyle bir güzellik vardı saha içerisinde. Keyif veren bir takım vardı. Geri yenik duruma düşüyorduk, geriye düşüyorduk ama hiç kimse tarafından da panik yapılmayan bir saha içerisinde bir görüntü vardı. Nasıl olsa biz bu maçı kazanırız.
Kazanır.
Bir kazanma özgüveni olan bir camia var, takım vardı o dönemler.
Evet.
İşte şimdi Sergen çıkar bir şey yapar. Şimdi Tümer çıkar bir şey yapar. Şimdi İlhan çıkar bir şey yapar. Ahmet çıkar bir şey yapar. Kaan Dobra, İbrahim Üzülmez, Ahmet Yıldırım, Zago, Cunti, Ronaldo gibi çok önemli oyuncular var. Cunti yoktu o zaman ama Ronaldo ve kaleci Cordoba. Yani takımı da saydım.
Evet, müthiş, müthiş bir kadro. <laughs>
Takımı da saydım bu arada. Önden biraz geriye geldik böyle. Yani önemli bir sezondu benim için. En mutlu olduğum ve gurur duyduğum sezonlardan birisiydi ki zaten o takım yani bir içerideki 100. yıldaki Sergen'in attığı golle Galatasaray maçıyla beraber şampiyonluğu perçinleştirmişti. Ve ikinci senede o takım daha 2-3 sene daha o takım Beşiktaş'ta önemli işler yapabilirdi ama takım içerisindeki tabii ki biraz dağılmalar ve kopmalar maalesef o takım biraz daha dağıldı.
Evet.
Bizim için, camia için Ve benim kariyer anlamında da şöyle bir geriye dönüp baktığım zaman da en keyif aldığım sezonlardan birisinin olduğunu söylemek istiyorum abi.
Ona bağlayacağım birkaç şey var. Chelsea maçı dedin. Chelsea maçı tabii inanılmaz bir maç deplasmanda. Sergen'in gol attığı maç. Orada biraz sitemin olmuş galiba Sergen'e. Yani golü ben attırıyorum, başka yerlere koşuyor falan diye. <laughs>
Şimdi Sergen'in önemli şeyi vardır. Benim orta yaparken ben ceza sahası içerisine girmem diye bir röportajı vardı. Ortalarım kötüydü bir dönem falan. Onları bir toparlayamadık. Nasıl olsa avuta gidiyor diye Sergen çok fazla gitmezdim diyordu İbrahim'in ortalarına. Ama çok önemli maçta bir ortayla gol attırdım ki yerden Sergen'e müthiş bir pas. İlhan'la oradaki o görüntü var aslında izleyen bir free kick ve İlhan'a söyledim ki benim tarafım bomboş.
Evet. Var var.
Yerden bana ver, ben ortayı keseyim dedim. Ve İlhan da hakikaten orada çok zeki davrandı. Ve Sergen'e gol attırdım. Sergen'e dedim maçtan sonra sen bana orta yapamıyorsun diyorum ama Londra'da Chelsea deplasmanında al da at dedim. Buna ne dersin diye. Böyle bir kendi aramızda da bir espri ve muhabbet geçmişti. Önemli bir goldü. Benim için önemli asistlerden birisiydi ve Chelsea ile Londra'da oyun da önemliydi abi.
Kesin.
Şimdi şunu söyleyeyim. İlhan Mansız o maçta atılmıştı. Yaklaşık 30 dakika, 35 dakikalık bir süreç içerisinde ve Chelsea deplasmanında olağanüstü bir mücadele.
Evet.
35 dakika eksiksiniz ve Chelsea deplasmanında Şampiyonlar Ligi'nde 2-0 galip tamamladı.
Maç kazanıyorsun. Tabii tabii.
Ve bu çok önemli bir olay olduğunu düşünüyorum.
İnanılmaz.
Yani belki bizim o süreçteki takımın, Lucescu'nun da takım üzerinde çok önemli bir etkileri vardı. Yani çok, evet biz o dönemlerde biraz yaş olarak da belki yaşlı bir takımızdık ama saha içerisinde hiçbir zaman bunu hissettirmedik. Zago'su, Ronaldo'su, Ahmet Yıldırım'ı, Kaan Dobra, İbrahim Üzülmez. Bakıyorsun Pancu vardı. Önemli bir oyuncuydu.
Evet Pancu.
İlhan'ıyla, Ahmet'iyle, Sergen'iyle çok önemli bir takım vardı ve her takımla başa baş oynayabilecek bir kadrolara sahiptik o dönemlerde. Hem moral motivasyon olarak, hem fiziksel olarak, hem de saha içerisinde özgüven olarak bunları söyleyebilirim. Önemli bir deplasman, önemli bir puan bizim için.
Evet evet. Chelsea maçı gerçekten çok farklı bir maç. Unutulmaz bir maçtı. Tabii biz de hop oturduk hop kalktık o maçta ama Chelsea maçından sonra şimdi sen konuşunca hemen bağlamaya çalışayım. Chelsea maçından sonra teklif de aldın değil mi? Avrupa'dan Avrupa'ya gitme durumun söz konusu oldu ama gitmedin. Neden?
Ya gitmedik çünkü aslında doğru Chelsea maçından sonra bir menajer vasıtasıyla teklif almıştım. Ama benim karşıma Chelsea maçında Jeremy'ler oynuyor, o giriyor çıkıyor, Crespo'lar geliyor. Hepsiyle bireysel anlamında üstünlük sağladım. Hakikaten müthiş bir performans gösterdim bu maçta. Bir menajer vasıtasıyla geldi ama yani nasip olmadı abi. Ben Önemli bir camiaydı. Beşiktaş'ta futbolu tamamlamak istemiştim. Biraz da bir hani bir özgüven anlamında yabancı dilimiz yok, yabancı bir ülke. Belki şu anda olsa daha farklı düşünebilir miyim?
Bakabilirdin, evet.
Yani şimdi biraz daha farklı bakabilirdik ama o dönemlerde biraz herhalde güven anlamında hep saha içerisinde güvenimiz vardı ama saha dışındaki sıkı, yani bir özgüven eksikliğimiz vardı acaba deplasman. Yani gidersem, transfer olursam yapabilir miyim? 100. yılda Beşiktaş'ta önemli işler yapıyorsunuz. Takım iyi, şampiyonluk yaşamışsınız, Şampiyonlar Ligi'nin önemli işler yapıyorsunuz derken böyle biraz açıkçası biraz kendimize güvenmekten ziyade yapabilir miyiz düşüncesi ve soru işaretinden dolayı o teklifi kabul etmedim. Ama olsun.
Kuşkular.
Yani geriye dönüp de şimdi hayıflanmaktan ziyade o keyif aldığımız dönemlerin mutluluğunu ve gururunu yaşamak gerekiyor abi.
Evet. Doğru, doğru, haklısın. Burada şimdi hemen dedim ya, birbirine bağlıyoruz. O 100. yıl şampiyonluğuyla ilgili şimdi bir Valencia maçınız var galiba Lucescu'yla. Sergen'le gidip yakışıklılık yarışında Lucescu'yu hakem tayin ediyorsunuz galiba, değil mi?
Yakışıklılık konusunda biz karar veremedik. 2-3 kişiye de Tamer'e falan sorduk, karar veremedik. Ne yapalım ne yapalım derken Lucescu'nun soyunma odasına gittik. O da duş alıyormuş. Hocam böyle böyle aradan çıkamadık dedik. Yani çok karar veremedi ama Sergen benim kardeşimdir. Allah da yolunu açık etsin ama ben de ondan bir adım önde olduğumu düşünüyorum abi ya.
Hala mı? Hala mı? Şimdi de mi?
Hala önden bir adım önde olduğumu düşünüyorum tabii canım.
<laughs>
Yani ara ara konuşuyoruz. En son bayramda da konuştuk. Yani en azından Sergen'in, yalnız şunu söyleyeyim. Sergen futbol camiasında oynadığı dönemlerde çok önemli bir yetenekti. Ama saha dışında da egosu olmayan, işini yapmaya çalışan, kibri olmayan bir arkadaşımız yani. Allah da yolunu açık etsin.
Doğru.
Yani istediği bir camiada, Beşiktaş büyük bir camia. Sergen'le beraber taraftar da şu anda birbirleriyle çok pozitif bir görüntü var, enerji var.
Evet.
İnşallah o enerjiyi devam ettirirler. Ama dediğim gibi yani o dönemki espriyi şu anda günümüze getirirsek de Sergen'de bir adım öndeyim abi ben. Onu da
<laughs> Hala öndeyim diyorsun. Peki. Ya o sene Galatasaray maçına attığın sağ ayaklı bir gol var. Yani bu konuşmayı yapmadan İbrahim Üzülmez'le <laughs> sohbet bitmez yani. Sağ ayakla attığın.
Ahmet. Tekrar İbrahim'e. İbrahim bir çalım attı. Vurdu, gol! Gol! İbrahim'in golü. Beşiktaş 1-0 önde. İşte gol. Dönüyor, vuruyor, yerden topu ağlara gidiyor.
Ahmet Yıldırım asisti yapan oyuncu. İbrahim birinci hareket Emre'den sıyrılıyor. Yerden ve topun ağlara gidişi.
Ya formayı nasıl giyeceksin? Çıkardım, artık ellerim dondu. Bir de golün de verdiği enerji var. Diyorlar ki yani böyle senede 6 tane 7 tane gol atan da bir oyuncu değildik bek oynadığımız için.
Evet.
2 tane gol atıyorsunuz. Birisi şampiyonluğun en önemli avantaj sağlayacağı maçlardan birisi Galatasaray. Ahmet Yıldırım önemli bir pas verdi ki o potansiyeli vardı Ahmet Yıldırım'ın.
Doğru.
Yani baktım Emre vardı, Emre Aşık vardı. Emre Aşık böyle bir aslında o tür içeri girişleri de o maçtan önce de Lucescu'nun bana söylediği bir şey vardı. Çizgiye doğru değil, çizgide aldığın zaman içeriye doğru dribling yap.
İçeri kat et.
İçeriye doğru driblingleri yaparsan tehlikeli olur gibilerden söyledi. O aklıma geldi. Anlık aklıma geldi. Ve Emre Aşık da iyi bir çalım attım Emre Aşık'a ve sağ ayakla Allah ne verdiyse. Yani plası milası falan yok abi. O köşeye gideceği falan yok. Allah ne verdiyse vurduk ve muazzam bir köşeye gitti. Mondragon'un da yapabilecek çok fazla bir şey yoktu. Baktık gol oldu. Dedik ki o heyecanla, o coşkuyla nereye koşacağımızı da çok fazla. <laughs> Bir depar attık.
<laughs>
Kendimizi Konner Bayrağı'nı orada bulduk. Güzel bir anıydı tabii ki. Önemli bir goldü. Ve şu anda zaten yalnız bunu söylerken bir Barcelona maçı var Haldun abi. Barcelona maçı geçme.
Şimdi onu söyleyecektim son. Sen onu da söyle.
Ya,
Son onu da söyleyecektim. O da efsane bir maç. O maçta da vardım. Yani o maçı da izledim.
o maçı da izledin yani Barcelona maçında o zaman kimler vardı? Abelardo'lar vardı. Şeyler neydi? O Overmars'lar vardı.
Overmars var galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Say say bitmez.
Çok vardı abi.
<laughs>
O şu andaki Barcelona takımı o dönemin en iyi oyuncuları vardı yani.
Evet.
İşte Chelsea'de aynı şey geçerli. Yani bu tane böylesine önemli maçlarda önemli performans gösterdim. Onu kabul etmek gerekiyor. Hele ki bir Fenerbahçe maçım var benim. Mustafa Denizli'nin yanılmıyorsam yabancı anlamında fazla yabancının olduğu bir maç.
Evet. 6 yabancı oynattığı maç.
6 yabancı ve 3-0'lık bir maç vardı. Ben o maçta olağanüstü oynadım.
3-0 evet.
Ertesi gün bizi yazan olmadı. 6 yabancı yazdılar.
<laughs> Sen talihsizlik olmuş yani.
Yani
Evet, o gün 6.
çok
yabancı Mustafa Denizli diye galiba başlıklar atılmıştı. Öyle bir şeyler oldu.
başlıklar atılmış tabii. Güzel maçlar.
O zaman
Bu büyük maçlarda büyük oyun sergilediğimi belirtmek istiyorum. Zaman zaman anılarımız içerisinde anlatıyoruz bu tür maçları. Teşekkür ediyorum sizlere de bir kez daha bunları bize hatırlattınız ve bu anıları konuştuğumuz için.
biz de işte gelecek kuşaklara bunları anlatıyoruz. Son sorum da şu Kasımpaşa macerası olsun. Ben Bild'de baktım, gazetede aradım. Var gerçekten. Bild yazmış yani. 3 saat diyorlar ama sen galiba 1 saatte Kasımpaşa'dan ayrıldın galiba.
Abi 1 saat mi 55 dakika mı 50 dakika mı bilmiyorum. O süreçte bir telefon geldi ama tam şey yapmadım. Yani keşke olmasaydı ama bazen Benim böyle şey farklı bir yapım yok abi ya. Yani ben yeri geldiği zaman yöneticilere kalem veriyorum böyle. Ya bu hafta diyorum gel abi şunu bir yaz bakayım, bir 11 yap diyorum. Yani böyle bir samimiyet de kuruyorum yöneticilerimizle, zaman zaman başkanlarımızla.
Yöneticilerle.
Yani Kasımpaşa'da o süreçte biraz diyalog eksikliğimiz oldu. Yani karşı tarafın daha sıcak, daha yakın davranabilirlerdi bize. Biraz Kasımpaşa bu anlamda yani çalışılabilecek bir camia tabii ki. Kasımpaşa'nın şu andaki tesisleri falan
Doğru. Gördüm ben de, çok güzel tesisleri var.
gördüm, muazzam bir tesisleri var.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Yani Sayın Başkanımız da o zaman Turgay Cinel'le konuştuk. Çok da mutlu oldum. Benim hemşerimdi.
Evet.
Çalışabilirdik ama o aracılarla ilgili biraz sıkıntılar oldu. Üzüldük tabii ki. O süreçte bir saatlik içerisinde imza atıyorsunuz ve sözleşmeniz feshediliyor. Yani şu anda çok o konuya dönüp de yargılamak ya da eleştirmek değil.
Yo dönmek yok, onun için demedim.
Keşke.
Dünya tarihine geçmiş bir olay oldu yani. Onun için söyledim. Yoksa yani yok, ben hiç rekor sende, ben hiç duymadım.
Abi yok mu abi başka? Bir saat mi? Şu anda rekor bizde mi?
Bir saatte ayrılan kimse <laughs> duymadım ya imza.
Hatta o dönemler benim Almanya'da yeğenim var. Alman Bild gazetesinin internet sitesinde dünya tarihine geçen bir olay diye bir şey.
Doğru. Var. Ben gördüm, okudum. Haberi de okudum. Var yani, şeyde de var.
<laughs> Var.
Peki şunu sormadan olmaz.
Evet.
Onunla bitireyim. 19 numara giyiyordun. Onun bir şeyi var mıydı? Onu sormadan bitirmeyeyim.
Abi şöyle bir şey vardı. 19 numarayla ilgili çok Çorum'dan leblebi aldım ben. Yani bunu söylemiştim. 19 numara bizim hemşerimiz diye çok leblebi yedik ama ben Çorumlu değilim abi. Ben aslında Kocaeli ama Artvinliyim.
Ben biliyorum seni. Artvinlisin sen, değil mi? Kocaeli Artvin kökende.
Kocaeli Artvin. Evet.
Evet.
Artvin Hopa. Lazlardanım ben ama büyüdüğüm yer Kocaeli'dir benim. Kökenim baba tarafı orasıdır. Yalnız 1'den 30'a kadar bir sayı vardı Beşiktaş'a ilk geldiğimde. Süreyya abi var. Süreyya abi bilirsin zaten.
Malzemeci bilmez miyim?
Malzeme. Süreyya abi bana dedim ne vereceksin abi? Ya böyle baktı baktı. Zaten dedi bir saçma şey, seçme çok fazla şansın yok. Al dedi 19'u sen giy dedi. 19'u giy. Bizim de o zaman Antep'ten geldik. Bir Anadolu çocuğu. Utangaç bir yapımız var.
<laughs>
Bana şunu ver bunu ver deme gibi bir şansın yok. Büyük camiye gelmişsin. Dolayısıyla abi onu veriyorsan onu giyelim dedim. Onu giydik. Ondan sonra bir 19 sırtımıza yapıştı. İyi de yapıştı. İyi de oldu. Aslanlar gibi o formayı da tellettik. 11 yıllık süre içerisinde.
Evet. Evet.
Önemli de başarılar yakaladık ve büyük camiada kaptanlığa da eriştik. Allah nasip etti bizlere o güzellikleri nasip etti. Şimdi teknik adam olarak da o zamanki yaşadığımız başarıları farklı bir kulvarda teknik adam olarak bunları yaşamak istiyoruz. Oyuncularımızla beraber.
Hep daha önce hem Rizespor'da hem Gençler Birliği'nde Allah bizleri nasip etsin yaşadık.
Şampiyonluk oldu.
Ve şimdi bir başka büyük camia Bursaspor'da bunu yaşamak istiyoruz. İnşallah biz üstümüze düşen görevi yapacağız ve oyuncularımızla beraber böyle güzel bir sinerji ortaya çıkartarak bu büyük camiada istediği hedeflere ulaştırmak ve ondan sonra da zaten kariyer anlamında bizim de önümüz açılacaktır abi.
Ben şeyleri sormuyorum. Beşiktaş'ı düşünür müsün vesaire gibi. Tabii ki camiasından yetişmiş herkes o takımda görev yapmak ister. Onları sormuyorum. Bir başka zaman daha başka bir sohbet yaparız. Çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum hocam. İnşallah gönlünüzce olur her şey. Sizi tabii Süper Lig'deki başarılarınızla biliyoruz. Oralarda da yeniden görmek istiyoruz.
İnşallah abim benim. Çok teşekkür ediyorum. Ben de çok keyif aldığım bir sohbetti. En kısa sürede inşallah Allah nasip etse de inşallah bu takımı şampiyon yaparsak de gene çok özel bir şekilde röportaj yaparız abi.
Yaparız. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Çok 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 sağ olasın. Kolay gelsin abi. Görüşmek üzere. Sağ olun.